GameTV'den selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte bir nasıl yapılır videosuyla daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte CMD ile nasıl internet şifremizi öğreniriz? Daha önceden bağlandığımız bir internet şifresini öğreniriz. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle internet şifresi kırmayı denemiyoruz. İnternet şifresi kırmıyoruz. Bilgisayarımın, laptopumun daha önceden bir yerde internete bağlandım, çıktım. Ya kanka dedim, 2 dakika şuna bağlayayım. Facebook'uma, Instagram'a bakayım, hemen çıkayım yaptığım yerden internet şifresini nasıl öğreniriz? Bunu göstereceğim sizlere. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle başlata tıklayıp buraya cmd yazıp komut sistemini açıyoruz arkadaşlar. Enter'layıp buraya at echo off yazıyoruz ki yazdığımız komutlar ayrıntılı bir şekilde gözükmesin diyebiliyorum bu bilgi arkadaşlar. Yanlış da olmasın. Rengimizi istersek değiştirebiliriz. Ben genellikle color A, yeşil sevdiğim için onu kullanıyorum. CLS yazıp silebiliriz. Komutumuz ekranda da yazıyor zaten. Net wlan show profile diyoruz ve daha önceden bağlandığımız internetler çıkıyor. Bu benim evimin interneti, bu da Furkan'ın evinin interneti. Bugün sizlere Furkan'ın evinin internetini göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki komutumuz aynı şekilde net wlan show profile diyoruz arkadaşlar. Boşluk bıraktıktan sonra denden açıyoruz. Buraya evin internetin ismini kopyalayıp yapıştırıyoruz arkadaşlar. CTRL C artı CTRL V yapıştırıyoruz. Tekrardan denden açıp kapatıyoruz. Buraya boşluk bırakıp key eşittir birleşik olarak clear yaptığımız zaman bir sürü gördüğünüz gibi şey açıldı. Burada bizim işimize yarayacak key content'tir arkadaşlar. Burada yazdığı gibi öyle password'tur, şifredir yazmaz. Benim bildiğim. Gördüğünüz gibi şifremiz karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu şekilde daha önceden bağlandığımız yerlerin şifresini görebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.